Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hypixel Bedwars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Let's go. Oyunumuz başlıyor. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlarda hepinizi bekleriz kardeşlerim. Hadi bakalım, buyurunuz, geliniz. Dediğim gibi like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman videonun etkileşimini artırmış olur. Ve bildirimleri açtığınız zaman da tüm canlı yayınlardan haberdar olmuş olursunuz ve gidiyoruz. Oğlum bu map'i ilk defa oynuyorum ben ha. Aa, burada adam. <laughs> Ateş topu almıştır bu arada yüzde yüz. Bakışından belli. Yememiş içmemiş ateş topu almış olabilir. Yani öyle bir ihtimal var gibi gözüküyor. Ha, o da yok yok, o da bana yükseliyor, o da bana yükseliyor. O da bana yükseliyor, o da bana yükseliyor. Geldin mi? Geldin, geldin, geldin. Hop vurdum, tutundum. Ay tutundum. Hop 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 şöyle. Hop hop böyle. Ha, bana gitti. Bad trade yapıyorum. Vay vay, cesarete bak. Cesarete bak. İlk defa oynadığım maplerden bir tanesi bu. Ee, cesarete bak kardeşimdeki be. Şunu alayım, şunları alayım. Evet, şunu da getireyim şöyle. Ee, gelmezsin gibi gözüküyor. Ateş topu da atmazsın gibi gözüküyor. Atmadan atmadan hadi hadi. Hadi hadi iyisin, hadi hadi iyisin iyisin iyisin. Let's go. Toparladık abi. Tamam, okey, güzel. Dur dur bir dakika, dur bir dakika, dur, dur, dur. Şuraya. İki saatte vardı ateş topu. Bu ne böyle? Enteresan. Çok garip bir oyun oluyor şu anda. La bu ne? La bu ne, bu kim? Ee, biz seninle karşılaşmıştık. Evet, merhabalar. <laughs> Seninle daha demin yolda karşılaşmıştık. Sen beni kırmıştın, ben de seni kırmıştım. Bad trade yapmıştık. Güzel. Yani normalde düşmem ama ben çok şanssız biri olduğum için düşerim. Yani öyle bir ihtimal var. Normal şartlarda yürürken, P V P yaparken falan düşmem. Ama e, şey yaparken böyle bir e, zorlanırım yani P V P falan yaparken. Düşmem ama böyle işler rast gitmezse düşerim. <laughs> Öyle bir ihtimal yani, anlatabiliyor muyum yani? Şu an olan git lan be, git lan be, git lan be. Tamamdır, ben de buradan hemen kılıcımı alıyorum. Şunları da aldım. Bunu da aldım. Tamamdır, çok güzel oldu be. Şimdi güzel seviye atladık arkadaşlar vallahi. Sarı kardeşimiz buradan gitme kararı aldı. Gitsin. Ben de midde bayağı bir zaten kapıştım. Yeter artık be. <laughs> Sarı arkadaşımızı kırdılar. Sarı arkadaşımızın komşusu pembe, pembe de kırılmış zaten. Burada kimsecikler yok. Midde bir gri vardı. Gri kırılmamış. Gri ve mavi kırılmamış abi. Tamamdır. Onları da halletmemiz gerekiyor. He, yukarı çıkmayacak. Ben bu ateş topunu atmam bir daha bu arada. Söyleyeyim. İki buçuk yılda gidiyor. <laughs> Aha dur, gri. Niye öyle uçtu ki? Yani yana doğru uçması gerekiyordu. Ne, neden, neden öyle uçtu ki yani? Neden yani? Bunu bana bir birisi söylesin. Ben de tamam diyeyim ya. Birisi bana bunu söylesin, ben de tamam diyeyim ya. Kardeşim ben de tamam diyeyim ya. Yay! İşte bu kadar.
Ben de tamam diyeyim kardeşim ya. Bunlar böyle, bunlar bu şekilde, bunlar da bu şekilde. Harika oldu. Bir tane de hız iksiri. Güzel, envanterimizi dize dize, rakiplerimizi dize getire getire oynamaya devam ediyoruz abi. Stratejik, planlı ve taktiksel. <laughs> Şimdi bir saniye. Sarı arkadaşımız nerede gitti? Ben neyim? Rakiplerin bu arada şeyi, ee, diamondlarını almak burada rahat. Gerçekten rahat. Baksana şuraya hemen yol çekiyorsun. Rakiplerin diamondlarını hemen alabiliyorsun. Çok güzel oluyor. Hop hemen aldım, bitti gitti bu kadar. Çok rahat yani. Enteresan bir map olmuş. Güzel bir map olmuş ama yani onu da söyleyeyim. Sevdim yani map'i. Ha, şurası mı ya o mavi? Mavi orasıysa biz vardık abi hemen. E, hemen bir varalım oraya. Yok, mavi bunun da karşısı galiba. Evet, bunun, bunun karşısı. Buranın ta karşısı olması lazım. Evet, biz de buradan şunu bir alalım. İçelim şunu bir abi. Bir gitmeye çalışalım bakalım rakibimize. Rakibimizle bir karşılaşabilecek miyiz? Gitme ne olur be. Gerçekten. Gel gel. Ya kardeşim. Kaç tane ateş topu atacaksın? Kaç tane, kaç tane ateş topu atacaksın? Kaç tane, kaç tane, kaç tane ateş topu atacaksın? Üç kalple kazandım kardeşim. Kaç tane ateş topu da atmayı planlıyorsun? Fıt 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 fıt. Fıtı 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 fıtı. Yeter yeter. Yeter ya. <laughs> Ben bir diğer parta geçeyim kardeşlerim. Oyunumuz başladı kardeşlerim ikinci partiyle. Bu arada daha deminki map'i ilk defa oynamışım. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. İlk defa oynadığımız bir map'ti. Gayet de güzel, keyif aldığım bir map'ti bu arada. İlk başta böyle build'ine bir şaşırdım. Mid, midini falan böyle bir eleştirdik falan ama şeydi yani, güzeldi güzeldi, iyi, beğendim yani. Hadi bakalım şimdi buradan yan tarafa doğru geçelim kardeşlerim. Ve ondan sonra uçalım. Ne yapıyorsun Mavili? Mavili. İlk defa oynadığımız map'te gerçekten bayağı güzel keyif aldım yani. Siz de dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, Diamond'ı ve Mid'i birazcık böyle boşluklu olsa da toplaması rahatmış. Yalan yok yani, şimdi toplaması gerçekten rahat. Ee, bir de rakiplerin Diamond'ını falan da almak orada bayağı bildiğin avantaj sağlıyor. Buradayız. Buradayız. Kardeşim hadi bakalım hemen biz buradan işimiz gücümüz var, gitmemiz gerekiyor. Ee, şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunları alalım. Ondan sonra gidelim bakalım arkadaşlar. Nereye gidelim biliyor musunuz? Şuradan Diamond'a gidelim. Diamond'a gidip geldikten sonra da bizim şeyler birikir zaten. Altınlar birikir. Oradan da demir setimi alır merkeze giderim. Merkezden de hop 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 her şeyi yaparız kardeşlerim. Planı programı çizdik. Çizmeseydik keşke. Nasıl oldu bu ya? <laughs> Hala anlam veremiyorum gerçekten yani. Ben oraya geldim. Av keskinlik yaptım. Koruma iki yapacaktım. Neyse hadi gidiyorum ben merkeze gidiyorum ama bunlarla mı uğraşacağım? Bedim kırılsın ya benim, boş ver. Ne yapacağım ben bedi? Nereye gidiyorsun lan? Hop yavaş git.
Kimse sekmesin ya, evet evet. Doğru söylüyorsunuz yani kimsenin sekmesine gerek yok yani, evet. Orada bana değseydi o ateş topu ben çoktan sunucu değiştirmiştim ya, şöyle söyleyeyim yani. Hypixel'den CubeCraft'a uçmuştum. Hypixel'den CubeCraft'a uçmuştum ben arkadaşlar. Onun infosunu vereyim. Böyle kanatlanmıştım. Hypixel'den CubeCraft'a kanatlı pıtı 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 böyle civciv gibi uçmuştum böyle, evet. Kardeşim haksızlık var yani. Birisi mi yanıma geldi, ben mi yanlış gördüm ya? Burada birisi yok gibi sanki ama. Neyse şuradan bir koruma keskinliklerimizi falan yapalım. Pörlümüz mörlümüz var zaten. Yeşil de zaten kıra kıra gidiyor. Bir yerde onun pili biter diye düşünüyorum. Yok pili bitmez. Abo ateş topu falan attı bir tanesi. Lan yeter, atma artık. Kim atıyor ateş topunu? Sen mi atıyorsun? Ya dayı ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ben de diyorum ne yapıyor bu? Gözünü sevdim, ne yapıyorsun ya? Upgrade şöyle bir. Bak atacak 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 atacak. Atma artık, atma atma yeter. Bu kim lan? Bir dakika, birisi geliyor oğlum, bu kim? Biri geliyor lan. Yeter artık, atmayın oğlum. Yeter artık, ateş topu atmayın be. Lan yeter yeter. Atmayın oğlum şu ateş topu. <laughs> Yeter lan. Kaçar tane attınız ben de anlamadım ki. Değmedi ya kardeşim. Bir yürüyeceksin mi yürümeyeceksin mi? Bir karar ver artık be. İki tane Ender Pearl de boş boşuna harcadım yemin ediyorum. Kafayı yiyeceğim. Düşmeyeyim diye harcadım ikisini de. Vay arkadaş. Herkes kafayı yemiş gibi oynuyor. Herkes kafayı yemiş gibi oynuyor. Bu ne abi? İki tane Ender Pearl'ün ikisini de saçma sapan sebeplerden dolayı harcadık be. Bir saniye. Gri burayı almaya geldi değil mi? E, gri burayı almaya geldi. E, yeşil de burayı almaya geldi. Yeşil dayı nereye gidiyorsun ya? Oho yeşil dayıcım. Sen miydin bütün mapleri kıran, bütün base'leri kıran be? Vay arkadaş. Sen miydin ya o bizi base'i kıran falan filan? Aha merhabalar, hoş geldiniz. Uzaylı Bey. Uzaylı Bey e, hoş geldiniz Uzaylı Bey. Gelme gelme Uzaylı Bey. Niye geliyorsunuz be abi? Eyvahlar olsun, başımız belada ya şu an. Beyazın ateş topu. Ondan sonra bu şey zaten gri de midi almış. Eyvah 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 eyvah. O zaman ben koruma üç olacağım. Kafaya koydum kardeşim, koruma üç olacağım ben. Hypixel'deki oyunlar neden böyle oluyor Erşen abi? Merkezi alanlar oluyor Hypixel'de. Merkezi isteyenler, strateji yapmak isteyenler, base'den base'e gitmek isteyenler her telden var. Bakalım bakalım. Bize nasıl insanlar denk gelecek? Ya bir de işin enteresan tarafı, eğer e, şu beyazı kıramazsak ve griyi de eleyemezsek, ki zaten gri mide almaya da başladı. Kardeş yeter artık, yeter yeter. Yeter artık lan. Yeter ulan, nereye kaçıyorsun? Yeter yeter. Ya kovalattırmayın kendinizi artık. Herkes her taraftan içine doğuyor galiba ateş topunun atılacağı.
Gel. Gel de gel. Oba, bundan mı attın gel. Gel gel, bundan mı attın gel gel, bundan mı? Bundan mı istiyorsun bak gel. Bundan mı? Bundan mı istiyorsun? Bundan, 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 bundan mı istiyorsun gel. Gel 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 gel. Gel gel, oh be. Kardeşim ne yordun bizi be. Vallahi billahi. Dolaş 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 dolaş. İksirleri senin için harcadık ya. Vallahi bıktırdın ya. Ne severmişsin Diamond'ı. Tamam ben de severim Diamond'ı da. Bu kadar değil. Ha, görünmez oldu. <laughs> Gel Allah aşkına gel gel. Gel, görünmez olarak gel ya, bir kapışalım gel. Şurayı bir kapatayım da. Gel gel, görünmez olarak bir kapışalım gel. Gel. Şurada olduğun belli zaten yani görünmez olarak burada olduğun belli. Görünmez olarak burada olduğun aşırı belli zaten. Kankacım yani daha ne? Daha ne ya? Daha ne kardeşim, daha ne? Daha ne ya? Daha ne kardeşim, daha ne ya? Bum. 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 Ayda bir tane daha tahta varmış. Hey sakin kal, sakin kal, sakin kal, sakin kal. Sakin kal. Şunu bir kıralım, şunu bir kıralım, şunu da bir kıralım. Abi yeter artık. elli kat kaplamış ya. Ya bu stratejilerden sıkıldım ben artık. Oynayın ulan. Oynayın. Oyna. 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 Uhu. sekiz kere üç de buradan. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.